Aşağıdaki ifadelerden hangisi bir örüntü oluşturmaz demiş. A seçeneğine bakıyoruz. İkişer ikişer artıyor. Örüntü oluşturuyor. B seçeneğine bakıyoruz. Üçer üçer artıyor. Oluşturuyor. C seçeneğine bakıyoruz. Dörder dörder gidiyor. Evet, doğru. D'ye bakıyoruz. beş, dört, beş. Aynı sayıda artmadığı için doğru seçenek D olacak. Yukarıda verilen örüntüyü bozan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Artış ve azalış miktarlarına bakacağız. on iki azalmış, on iki azalmış, on üç azalmış, on bir azalmış. Şimdi normalde birden fazla olan on iki burada. Normalde azalış miktarımızın on iki olması gerekiyordu. Burada on üç ve on bir bozan kısmı var. kırk birden isterseniz on iki çıkartırsınız veya farklı olan ifadelerin tam ortasındaki nokta bizim örüntüyü bozan sayımız olacak. Yani burada yirmi sekiz yerine yirmi dokuz yazması gerekiyordu. Doğru seçenek C şıkkı olacak bu yüzden. Yukarıdaki sayı örüntüsünde soru işareti yerine aşağıdaki sayılardan hangisi gelmelidir? Dörder dörder artıyor. dört, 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 on dört, dört artırdık. on sekiz cevap D seçeneğidir. Yukarıdaki sayı örüntüsünde soru işareti yerine aşağıdaki sayılardan hangisi gelmelidir? Artış miktarına bakıyoruz. Beşer beşer artıyor her seferinde. beş, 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 yirmi üçe beş ekledik. yirmi sekiz cevap B seçeneği. Yukarıda verilen sayı örüntüsünde kare ile üçgen yerine gelecek sayıların toplamı kaçtır? Artış miktarına bakıyoruz. Dörder dörder artıyor. dört artırdık on beş. Yani bu kısım on beş olacak. Gene aynı şekilde dörder dörder artacaktı. yirmi üçe dört ekledik. yirmi yedi. Bunların toplamı isteniyordu. on beş ile yirmi yediyi toplarsak cevap kırk iki olacak. Yani C seçeneği. Yukarıda verilen örüntünün beşinci adımındaki kare sayısı kaçtır? Burada şekilleri sayılara çevireceğiz. Yani birinci adımda üç tane, ikinci adımda altı tane, üçüncü adımda dokuz tane kare vardır. Üçer üçer sayabiliriz veya burada şunu da görebiliriz. bir çarpı üç, üç. Birinci adımda üç tane vardı. İkinci adımda iki çarpı üçten altı. Üçüncü adımda üç çarpı üçten dokuz. Beşinci adımda beş çarpı üçten on beş veya şu şekilde de sayabiliriz. Dördüncü adım ne olacak? üç arttırdık on iki. Beşinci adım üç arttırdık on beş şeklinde olacak. Yani cevap B seçeneğidir. Aşağıda verilen sayılardan hangisi yukarıda verilen örnekteki sayılardan biri değildir? Yani devam ettirdiğimizde bu sayılardan biri gelmez diyor bize. Burada bakıyoruz, artış miktarımız beşer beşer artıyor.
Şimdi hepsinde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. bir çıkardığımız zaman hepsi beşe bölünebilecek bir sayı olması lazım. Yani sıfır, beş. Hepsinden bir çıkardığımız zaman sıfır, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş bu şekilde ilerlemesi gerekiyor. Yani bunu tek tek beşer beşer saymadan. O zaman bir çıkardığımızda beşe bölünmeyen sayıyı bulmamız lazım. Bu yirmi beşe bölünür. Bu otuz beşe bölünür. Bu kırk beşe bölünür. Bu elli dört beşe bölünmez. Yani cevap D seçeneği olacak. İstiyorsak beşer beşer sayarak bir, altı, on bir, on altı, yirmi bir, yirmi altı bu şekilde sayarak da, da gene bulabiliriz. Yukarıda bir örüntünün ilk üç adımı verilmişti. Buna göre bu örüntünün altıncı adımındaki üçgen sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakıyoruz kaç üçgen var? dört. Diğerine bakıyoruz altı. Öbürüne baktığımızda sekiz. İkişer ikişer artıyor. Sayabiliriz. Çünkü az olduğu için sayabiliriz. on, on iki, on dört. İlk üçü verilmişti. Son üçü de biz yazdık. altıncı adım isteniyordu. on dört doğru cevap olacak. Yukarıda bir örüntünün ilk üç adımı verilmiştir. Buna göre bu örüntünün yedinci adımındaki çubuk sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Çubukları sayıyoruz. Birinci adımda üç, ikinci adımda beş, üçüncü adımda yedi, dördüncü adımda dokuz, ikişer ikişer artıyor. on bir, on üç ve on beş olacak. Doğru cevap on beş, yani A seçeneğidir. Yukarıda verilen sayı örüntüsünün kaçıncı teriminde bulunan sayı elli beştir? Artış miktarına bakıyoruz. altışar altışar artıyor. Buradan şunu yapabiliriz. Birinci adımdan kaçıncı adıma gitmemiz gerekiyor ki elli beş olsun. elli beşten yediyi çıkaracağız. Artış miktarını bulalım. elli beşten yediyi çıkardığımız zaman kırk sekiz. kırk sekiz artış olması gerekiyor. Yani buradan buraya kırk sekiz artış sergilememiz gerekiyor. Tek tek sayabilirsiniz. Şimdi kırk sekiz artış olması demek altının sekiz defa artması demektir. Yani sekiz defa artış olacak. Birinci adımdan sekiz defa artarsa dokuzuncu adım olacak. Dediğim gibi tek tek sayabilirsiniz. Bu daha başka bir yöntem. beşinci sınıf öğrencisi Hüseyin her gün düzenli olarak soru çözmeye karar veriyor. İlk gün on altı soru, diğer günlerde ise bir önceki günden yedi soru daha fazla soru çözmüştür. Hüseyin'in altıncı gün çözdüğü soru sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. İlk gün on altı çözüyor. Diğer gün yedi soru daha fazla çözecek, yirmi üç. Bu şekilde ilerleyecek. Ee, daha kısa yoldan yapmak istersek altıncı gün çözdüğü soru buradan birinci adımdan beş defa artış sergilerse altıncı günü bulacak. beş defa artış miktarı yedi idi. beş kere yedi otuz beş. Yani on altının üzerine otuz beş eklememiz gerekiyor. on altı artı otuz beş de elli bir olacak. Yani doğru cevap D seçeneği olacak ama ritmik artarak da yapabiliriz. Yani yedişer yedişer artırarak da yapabiliriz.
sekizler eklenerek oluşturulan bir sayı örüntüsünün yedinci adımdaki sayı yetmiş sekiz ise bu örüntünün onuncu adımdaki sayı kaçtır? sekizer sekizer ekleniyormuş. Burada bu kısa yolu deneyelim. yedinci adımdan onuncu adıma artış miktarı üç defa artması gerekiyor. Yani üç defa kaçar kaçar artıyordu? sekizer sekizer. üç defa sekiz artacak. Yani yirmi dört artacak. yetmiş sekizin üzerine yirmi dördü eklediğimiz zaman onuncu adımı bulmuş olacağız. yetmiş sekiz artı yirmi dört. Burada doğru cevap yüz iki olacak. Yani B seçeneğidir. Dediğim gibi istiyorsanız tek tek sayabilirsiniz. Yukarıda verilen örüntüye göre A artı B artı C eksi D işlemi sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Burada artış miktarına bakıyoruz. sekizer sekizer artması lazım. O zaman A sekiz, sekiz, on altı, sekiz artırdık yirmi dört, sekiz artırdık otuz iki, sekiz artırdık kırk. Bu şekilde artarak gidecek. A artı B yerine yazıyoruz. sekiz, yirmi dört, otuz iki ve kırk burada çıkacak. Şimdi sekiz ile yirmi dört topladık otuz iki, otuz iki ile topladık altmış dört, altmış dörtten kırk çıkardık yirmi dört, yani B seçeneği doğru cevap.